Bugün günlerden 1 Ekim Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Yükseköğretim Kurulu programı kapsamında eşleşen Ege ve Ankara Üniversiteleri arasında ulusal ve uluslararası birçok alanda işbirliği geliştirmeyi hedefleyen protokol imzalandı.
Protokol töreninde konuşan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, ürettiğimiz bilgi kampüs sınırları içinde kalmamalı. Bu nedenle diğer yükseköğretim kurumları, kamu ve özel sektörle güçlü bağlar inşa etmeliyiz. Çünkü farklı üniversitelerin bilgi birikimlerinin bir araya gelmesinin bilim dünyasını zenginleştirdiğine inanıyoruz dedi. Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvarsa, yaptığımız çalışmaların somut sonuçlarını da görmek istiyoruz. Tüm hocalarımızla birlikte ülkemize saygınlık kazandıracak, gelişme ve kalkınmasına destek olacak projeler yapmayı arzuluyoruz. İşbirliğimizin gelişmesindeki katkıları için Rektör Budak'a teşekkür ediyor, hayırlı olmasını diliyoruz diye konuştu.
Pandemi koşulları nedeniyle ertelenen Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Son 2 yıl içinde lisans eğitimini tamamlayan öğrenciler yapılan törende mezuniyet coşkusunu doyasıya yaşadı.
Ege Üniversitesi Tören Şölen alanında düzenlenen mezuniyet törenine İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Dilek Takımcı'nın yanı sıra dekan yardımcıları Doçent Doktor İlknur Gürses Köse, Doçent Doktor Çiğdem Dirik, fakülte akademisyenleri ve öğrenci aileleri katıldı. Törende konuşan İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Takımcı, bugün mezun olan öğrencilerimizin heyecan ve mutluluğunu paylaşmak çok kıymetli. Biz büyük bir aileyiz ve gönül bağımız bir ömür boyu sürecek dedi.
Çağ bizim çağımız sevgili öğrencilerim. Bu sözümü her zaman aklınızda yer etsin. Çağ bizim çağımız, iletişim çağı. Her sektörün ama her sektörün bize ihtiyacı var. Yolunuz açık olsun. İnşallah iyi insanlarla karşılaştırsın Allah sizleri. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bölümlerinden birincilikle mezun olan öğrencilerin de gerçekleştirdiği konuşmaların ardından mezun öğrenciler geleneksel kep atma töreniyle keplerini fırlatarak mezun olmanın tadını çıkardı.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 2021-2022 Eğitim ve Öğretim Yılı Uyum Haftası etkinlikleri hekim önlüğü giyme töreni ile başladı.
Ege'yi tercih ederek kayıtlarını yaptıran öğrencilerin heyecanına Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cemil Gürgün ve Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Sezgin Ulukaya da ortak oldu.
Yüz yüze eğitimin devam etmesinden yana olduklarını vurgulayan Rektör Budak, akademik performans açısından ulusal ve uluslararası alanda iddialı hocalarımızın yer aldığı, altyapı ve tıbbi cihazlarımızın tümünü yenilediğimiz fakültemizde eğitim alacak öğrencilerimize başarılar diliyorum dedi.
Sizinle yüz yüze eğitime hazırlık adına bütün dersliklerimizi mesafe kuralına uygun, hijyen koşullarına uygun bir şekilde ayarladık. Hazırlıklarımızı yaptık. Velilerin de içi rahat olması açısından bunu paylaşıyorum. İnşallah çok güzel bir eğitim öğretim yılı hep birlikte geçireceğiz. Tabii öncelikle öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Ege Üniversitesi'ni tercih ettikleri için, ailelerimize uzun yıllar çocukları için vermiş oldukları fedakarlıklar için tebrik ediyorum. Ege Üniversitesi ailesine hoş geldiniz diyorum.
Pandemi sürecinde sağlıkçıların yaşadığı zorlu koşullara dikkat çeken Dekan Gürgün, bu onurlu mesleği tercih etme cesareti gösteren öğrencilerimizi kutluyorum diye konuştu.
Tıp fakültesinde eğitim aslında zor değildir. Zor olan yaşantınızda yapacağınız sizlerin göğüsleyeceğiniz fedakarlıklardır. Ayrıca tıp fakültesi öğrencisi olmak ayrıcalıktır. Ancak sizler gibi yetenekli ve ayrıcalıklı öğrenciler bu zorlu ama kutsal mesleği yapmayı göz önüne alabilirler. Doktor adayı olarak ilk adımınızı attığınız bu yuvadan başarılı birer iyi bir hekim olarak mezun olmanızı canı gönülden diliyoruz. Bununla ilgili tüm çalışmaları gerçekleştireceğimizden emin olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. Saygı ve sevgilerimle.
Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü ve UNESCO Türkiye Milli Komisyonu İşbirliği'nde Uluslararası Hacı Bektaş Veli Sempozyumu gerçekleştirildi.
Online olarak düzenlenen sempozyumun açılış konuşmasını gerçekleştiren Rektör Budak, Hacı Bektaş Veli öğretileriyle yüzyıllar sonrasını aydınlatan saygın değerlerimizden biridir. 2021 yılı Hacı Bektaş Veli yılı olarak ilan edilirken, bizler de bu sempozyumda fikirleriyle yalnızca Anadolu'yu değil, tüm dünyayı etkileyen Hacı Bektaş Veli'yi saygıyla anıyoruz diye konuştu. Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Nadim Macit ise Hacı Bektaş Veli öğretilerinin kıymetine vurgu yaparak, Hacı Bektaş Veli üzerine bilimsel temelde konuşmak, kültür ve inanç tarihimizi ve geleceğimizi aydınlatma anlamı taşımaktadır dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.